O kameranın son şey metni önemli değil. Onu zaten montajlarız biz. Şimdiki Kemer'in, e, Kemer'deki C H P'nin son durumu nedir? Sizin gördüğünüz, siz e, en son efsane bir başkan olarak çekildiniz.
Şimdi
Şimdiki gelen durumda e, ki kadınlar koluyla problemli, K N A seçtirdi, e, delegelerle problemli, C H P'de sadece bir tek adamlık var. Bunlarla ilgili görüşleriniz nedir?
şimdi ben tabii olması gerekenleri söyleyeceğim.
Hı hı.
Yani benim zaten e, siyaset yapma değerlerim içerisinde bilirsiniz genellikle e, parti için sorunları basın üzerinden tartışmam, fazla da konuşmam. Bu konuda da çok e, sessiz kaldım. E, canım acıdığı dönemler de olmuştur ama hep sessiz kaldım. Hep bunu bu anlamda partiye bir saygı, partinin e, zarar görmemesi yönünde bir düşüncemdi. E, bugün geldiğimiz durumda öncelikle neler yaptığımız konusundan başlarsak kısaca daha netleşir diye düşünüyorum. Şimdi ben Cumhuriyet Halk Partisi'ni teslim aldığım zaman ciddi bir yapısal bozukluk vardı bana göre. Arkadaşlarımı suçlamak istediğim için değil, onlara bir töhmet getirmek için söylemiyorum ama burada parti üzerinden özellikle yerel siyasetin hiç yapılmadığı bir dönemdi. Delegeler birbirini tanımıyordu. Kurumsal kimliğinde bir zedelenme vardı. Ben süratle ilk yaptığım iş bu sistemi olması gereken partiler yasasına ve Cumhuriyet Halk Partisi tüzüğüne uygun hale getirmekti. İşte kredi kartıyla aidat toplamasından tutun da e, parti içerisinde çalışanın sosyal güvenlik kapsamına alınması, stopaj vergisinin partinin kira stopajını ödemesine kadar bir, bir dizi e, olmazsa olmazları partisel yasalar açısından o noktaya getirdim. Defterlerin hiçbir tanesi seçim hakimi tarafından onaylı değildi. Hepsini onaylı hale getirdim. Hala diğer partilerde de öyle olduğunu zannetmiyorum.
Evet.
Getirdik ama her şeyden evvel partiye şunu yaptım ben. Şu anda geldiğimiz düzlemde partinin artık birbirini tanıyan seksen yedi tane delegesi var. İki tanesi doğal delege olmak üzere seksen dokuz tane delegesi var. Takdir edersiniz, bir siyasal partide genel merkezin, genel başkanın üstünde tek bir organ vardır. O da kurultaydır bizde.
Evet.
İlçelerde de ilçe kongreleridir.
İlçe kongreleri.
İllerde il kongrelerdir. Yani bir meclisi vardır. Bu meclis de kendisinin içerisinde bir bakanlar kurulu seçer ve bir başkanını seçer. Onlar yürütmedir. Ama Her yürütme e, siyasal düzlemden baktığımız zaman meclise karşı bir sorumluluğu vardır.
Kesinlikle.
Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nde benim getirdiğim son hedef on üç mahallesinde aldıkları oy oranına kadar tespit edilen delegeleri ayaklarına giderek seçmek oldu.
Evet.
O dönemde tabii e, bilirsiniz şaşalı bir dönem geçti. Bazı arkadaşlar iddialı şekilde delege önerdiler filan. Sonuçta beğensek de beğenmesek de hiç kimsenin kafasına silah dayamadan özgür istenciyle bir delegasyon çıktı, delege çıktı. Ve bu delegenin içerisinde de o dönemde cazip hale gelmiş olsa gerek ki parti iki tane aday çıktı. Bir tanesi benim kendi bünyemden Umut Güneş, bir tanesi de e, ilçe şey belde belediye başkanımızın kardeşi.
Peki bu arada hemen bir şey soracağım. Yani antiparantez açalım. Sizin ee, defterlerde olan ee, Kemal Yüksel'in çekilmesindeki en büyük sebeplerden bir tanesi Umut Güneş'in size dayatma yapması veya e, oradaki delegelerin imzası olmadığı halde imza o deftere imzalanmış gibi gösterilmesi diye bir dedikodu var. Ona konuda siz evet düşürülmenizle ilgili.
Ha, ben, benden önceki yönetimde düşürülmemle ilgili. E, o parti içerisinde kalsın izin verirseniz. Yani o konuda çok gelindi üzerime.
Evet.
E, istifa sürecinde arkadaşlarımın böyle bir konu geçmişti ama e, o biz parti içerisinde tartışılması gereken, değerlendirilmesi gereken bir durum değil.
Ama etik bir etik bir olay değil olması yani çünkü bir evrakta sahteciliğe kadar giden bir olaydır bu da.
Ya bakın yani siyaset öyle bir enteresan şeydir ki bağışlasınlar beni sizin e, nezdinizde, sizin aracınızla halka sesleniyoruz şimdi. Siyasetçi konuşurken çok dikkat etmesi gerekir ama bu örneği vermeden e, geçemeyeceğim. İnsanlar yaşamlarında iki tane işle uğraşırken insan seçemezler.
Evet.
Bir tanesi siyaset, birisi de kumardır.
Evet.
Yani kumar herkesle oynarsınız, siyaseti de zorunlu olarak herkesle yaparsınız.
Evet.
Şimdi siyaset içerisinde bazen hatalar yapılabilir, yanlışlıklar yapabilir. Ben hiçbir zaman e, bu tür hataları, bu tür yanlışlıkları e, siyasetin içerisinde belden aşağı vurarak vurma anlamında kullanmadım. Kullanmak da istemiyorum. E, hepimiz birbirimizi biliyoruz. Herkes kendisinin ne yaptığını biliyor. Bunlar çok önemsediğim şeyler değil. Parti kayna- arşivlerinde bunlar vardır. Partililer bunu değerlendirebilir. Yani sonuçta geldiğimiz nokta önemlidir. Artık arkayı kapatmamız gerekir.
Arkaya bakmadan gitmemiz lazım.
Üzeri tabii tabii yani önümüze bakacağız. Bundan sonra ne yapmamız gerekir? Onun için ön bir özet yapıyorum. Şimdi e, biraz evvel söylediğim gibi partililer kendi özgür isteçleriyle ayaklarına gelen sandıkta, ki çok geniş yetkilerim vardı. İsteseydim her sandıktan çıkan sonucu beğenmediğim takdirde iptal edebilirdim, tekrarlayabilirdim.
Geçelim. Evet.
Ama ben onu seçmedim.
Yenileyebiliriz.
Bir delegasyon çıktı. Bu delegasyonun e, İçerisinden de e, iki tane güzide benden daha varsı olan genç arkadaşlarımız partide e, aday oldular. Şimdi parti daha fazla gerilmesin, daha fazla parçalara ayrılmasın, daha çok stres çekmemesi adına ben abilik konumuna geçtim ve ilçe başkanlığına aday olmadım. Bu seçim sonucunda da Umut Güneş az farkla da olsa Cumhuriyet Halk Partisi'nin mevcut olan delegasyonun onayını alarak ilçe başkanı oldu.
Dört oy farkla.
Evet, iki oy farkla diyebiliriz.
İki, iki oy farkla.
Sonuç itibariyle bir oy daha kaybetmiş olsaydı berabere bitebilirdi. Kuraya kalırdı iş. Sonuç itibariyle artık o seçilmiş bir ilçe başkanımız. Ancak seçilmiş ilçe başkanımızın mevcut olan bu yapı içerisinde beklenen şudur. Yerel seçim öncesi seçilmiş bir başkandır. Zaten bütün olaylar bana göre seçim, e, yerel seçim endeksli yapılıyor. Zaten Kemer'in de bana göre talihsizliği budur.
Maalesef.
Çünkü halkımız, partiler üstü konuşuyorum, herkes e, yerel seçimle ilgileniyor burada. Yani siyaset ona göre bir e, dizayn yapılıyor.
Evet.
Ve enteresandır, bu çok önemlidir bu söyleyeceğim. Asla halk bunun içerisinde yok.
Evet. Halk burada yok.
Yok, halk burada yok. Yani bu yok. Ama biz diğer partilerden biraz farklıyız. Şu anda partisini yürütme organını sorgulayabilen, onlara müdahale etme şansı olan bir delegasyonu var. Şimdi burada bazı söylediğiniz gibi rahatsızlıklar olduğunu ben de duyuyorum. Zaman zaman bana da iletiliyor. İşte rahatsızlıklarını ifade ediyorlar. Ben de zaman zaman ilçe başkanıyla karşılaştığım zaman
Hayır, siz ilçe başkanıyken hiçbir zaman e, ben, ben, ben de önüne çıkmadığınızı biliyorum ama şimdiki ilçe başkanımız her şeyde ben, ben, benim avukatlığım, benim avukatlığım, benim şahsi tavırlarım, benim şahsi, yani e, C H P'de bir olağan dışı bir sendrom mudur bu yani?
kesinlikle hayır. Evet.
Çünkü bugüne kadar e, genel başkanınızdan tutun da il başkanınıza kadar kimse ben diye çıkmamışken bir ilçe başkanının işte yok e, büfeleri kalkıttırdım, yok e, işte e, shoppinglere mücadeleyi tek başıma yapıyorum demesi biraz da e, partiler içerisinde daha bir olumsuz nitelendiriliyor ve e, delegelerde de bu sıkıntı gözleniyor ki böyle bir tepkiler de olmaya başladı. Yani bunun e, çözümü nedir? Bunun çözümünü aşmak nedir?
Çözümü işte o söylediğimden yola çıkarak söylüyorum. Ee, ilçe başkanımızın geldiği konum itibariyle artık e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin eski bir kemer anlamında söylüyorum. Eski bir Cumhuriyet Halk Partisi olmadığını, artık hesap verilirliği arayan, hesap vermesi gereken ciddi birbirleriyle konuşan bir delege yapısı olduğunu ve partide de Artık kendi iç dinamikleri içerisinde e, bilgisine başvurulan, zaman zaman danışılan insanların olduğu, yani bir kadronun olduğunu bilmesi gerekiyor. Bu nedenle e, parti için sorunları, muhatabı, çözümü, onları dikkate alması, ona göre partiyi şekillendirmesi e, görevi ilçe başkanımız Umut Güneş'indir.
İlçe başkanı.
Nitekim bu gövdeyi birlikte yürütülmesi gerektiği mesajını Türkiye'de ilk defa kırk altıncı maddeden seçimsiz kongre yapan ilçe başkanı olarak ben gösterdim.
İlk kez yapılmıştı.
Evet, yılda bir yapılır. İki yılda bir seçilir. Normalde bir yılda aynen de e, tüzükte şöyle der. Yani e, siyasi yürüyüşüne yön vermek için yapılır bu.
Evet.
Seçimsiz bir kongredir. Delegenin fikri alınır, delegenin eleştirileri dikkate alınır. Ona göre kendine yöneltilir. Şimdi yerel seçim satımı haline girdiğimiz düşünüldüğünde bu istişarenin, bu tabanla birlikte yürümenin önemi çok daha fazladır.
Şimdi bu konuda e, seksen yedi delege, seksen dokuz delege, işte e, şu ana kadar e, ki delegelerin güven oylarıyla ayakta durdu. Şimdi bir imza kampanyasından bahsediliyor. Delegelerin bir imza toplamasından bahsediliyor. Bu süreç bundan sonra nasıl işleyebilir? Nasıl gider?
Şimdi e, pek tabii ki tüzüğümüz açık. Yani bu delege yarısından bir fazlasını e, imzasıyla e, toplamayı başarırsa gündemi de kendisi belirler. Bakın çok enteresan.
Evet.
Gündemi de belirler ve seçimli kongreye de gidebilir.
Gidebilir.
Şimdi var bu tüzükte ama bunun yararı nedir diye baktığımız zaman e, seçime çok az bir süre kalındığı bir dönemde partinin yer alması, parti zarar görür mü diye bir soru sorulduğunda e, pek tabii ki bundan partinin e, gövdesi, partiye dışarıdan bakanların pek hoşnut olacağını düşünmüyorum. Yani bu şu aşamada uygun bir tavır değildir. Ancak ancak eğer imza atma başlamış ise, ki başladığını ben de duyuyorum. Zaman zaman benimle de konuşuyorlar. E, ilçe başkanımızın buradan bir işaret alması gerekir. Delegeleri hemen toplayıp varsa bir sıkıntıları kendisini e, e, eleştirilmesine olanak vererek bu işi aşabilir, aşması gerekir.
Çünkü partinin en büyük kurullarından bir tanesi Gençlik Kolu ve Kadınlar Kolu da e, Umut Güneş tarafından el çektirildi, görevden uzaklaştırıldı. Yani bu da bir parti içi dinamiklerin yerinden oynadığını göstermemek, göstermek yok.
E, gösterir tabii şimdi ama tüzük çok enteresan bizde. Bizde e, kadın kollarımız her ne kadar yardımcı kol olarak geçse de tüzük gereği özerk bir yapıdır.
Yani
Yani bir ilçe kadın kolları başkanının alınması, e, onlarla yön verilmesi konusunda muhatap il kadın kolları başkanımızdır.
ilk, ilk kadın kolları, evet.
Şimdi ama e, burada da e, ilçe başkanı ana kademeyle de uyumu gözetlenmesi, gözetlenmesi gerekir. E, dikkate alınması gereken bir konudur.
E, doğrusunu söylemek gerekirse oradaki gelişmelerle ilgili pek bilgim yok ama bir rahatsızlık olduğunu e, görüyorum.
Evet.
Ama burada şunu da ifade etmek gerekir. İlçe başkanı olduğum dönemde partiyi kurumsal kimliğinin geliştirilmesi ve daha çok e, kapsayıcı bir e, o, e, yapı haline gelmesi için yaptığım mücadelede her zaman kadınlar kolunun oluşmasında, gençlik kollarının oluşmasında, yani nitelikli, e, kaliteli, e, eylemci, daha çok e, hareket eden, daha çok partinin mesajlarını topluma ileten bir yapı oluşturmakta ben de açıkçası zorlandım.
Evet.
Burada kadın kollarının oluşturulması ve gençlik kolları konusunda e, diğer partiler gibi bizim de çok büyük sıkıntımız var. E, genellikle biliyorsunuz burada e, gençler, e, çalışan insanlar fazla partiye de ilgilenmiyorlar.
Evet.
E, üniversitede olmadığına göre.
Dediğiniz gibi yani yerel seçimden yerel seçimden hatırlanıyor.
Evet, evet, evet.
Peki bu şimdi yerel seçimler öncesinde bir C H P'de, AK Parti'de, M H P'de kıpırdanmalar devam ediyor. Bu kıpırdanmaların içerisindeki herkesinki bir oy kaygısı, bir e, yerel seçimlere doğru, yani e, artık sınıf ayrımı yapmak istemiyorum ama bu her dönemde yapılıyor. Kemerli ismiyle bir ilçe başkanının Kemerli olması. Mesela siz yabancısınız, siz, siz mesela ilçe başkanlığı yaptınız. Zafer Yaman bir ilçe başkanlığı yaptı. Fakat Kemerli'nin niyeti her zaman için bir Kemerli'nin bir ilçe başkanlığı yapması. Ve bunu yaparken de mutlaka o dinamikleri ellerine tutmak istiyorlar. Yani bundaki kıstas ne olmalı sizce? Yani bir ilçe başkanı illaki yerli mi olması gerekir? Veya her yerel seçim döneminde mutlaka bir aileden birisinin aday olması mı gerekir? Bu seçim stratejisi nasıl olmalı Kemer'de?
Şimdi bizim partide de aynı sıkıntı var. Yani bu sadece bizim yerli dostlarımızla ilgili bir olay değil. Sosyolojik olarak baktığımız zaman e, Kemer ve havalisi e, sosyal, siyasal ve ekonomik gelişimini yirmi yıllık bir perspektif içerisinde sağlamış durumda. Yani partilerle siyaset yapma, parti içiyle, parti gövdesiyle siyaset yapma anlayışı burada yok. Haklı olarak da e, yerliler genellikle biz buranın çocuğuyuz, yerli arkadaşlarımız. Biz burada hakim olmalıyız, biz siyasette de önde olmalıyız e, düşüncesine de olmaları doğal.
Sayın.
Ama ekonomide öyle değil. Nüfusta öyle değil. Öyleyse geldiğimiz nihai sonuçta artık yerli dostlarımız da şunu öğrenmesi lazım. Bu, bu memlekette e, artı değer yaratan, müteşebbis, e, esnaflık yapan, sıkıntılarına katlanan, e, ve her anlamda zenginleşmesine katkıda bulunan insanların da artık siyasette söz sahibi olması, onlarla birlikte yürümesini artık içselleştirmeler lazım, kabullenmeler gerekir. Bundan zarar değil, fayda görürler. Çünkü bizim gibi sonradan buraya yerleşmiş, gerçekten e, ülkenin çeşitli yerlerinde görev yapmış, siyasetin içerisinde bulunmuş insanların e, Kemer'e, siyasetçi her anlamda söylüyorum, yani bütün partiler için söylüyorum, e, korkulacak bir yanları yoktur. Getirecekleri önemli faydalar vardır. Artık bunu öncelikle yerli diye tabir ettiğimiz buranın doğmuş büyümüş çocukları bizim gibi sonradan gelip e, bütün e, servetini buraya yatırmış, buraya geleceğini bağlamış, burada karnını doyuran, buranın sorunlarıyla kaygılı olan insanların ve o anlamda da onlardan fazla Kemerli olmuş insanları kabullenmesi gerektiğine inanıyorum. E, bu çaba şuradan kaynaklanıyor olsa gerek. Siyaset öyle bir zor bir iştir ki e, insanlar e, siyasette fazla paylaşımı sevmezler.
Sevmezler.
Sadece oy düzleminde herkesten talepte bulunurlar. Yönetirken de yalnızlaşırlar.
Yalnızlar.
Şimdi ben bunu kırmak isteyen insanlardan bir tanesiyim. Partide bunu yaptım. Yani kendi partimde kendi adıma söylüyorum, bunu gerçekleştirdim. Yani gövdesiyle yürüyen, tüzel kişiliği olan, ilkeler olan, parti politikalarını anlatan.
Peki siz yürüttünüz de, peki siz yürüttünüz de, sizden sonra, sizden sonra ya suçlandınız mutlaka, tabii tabii.
Ama ben de suçlandım. Hayır, ben de öyle suçlandım. Bana da tek adam diye suçlandım filan.
Ya sizden sonra aynı süreç devam etti mi?
Şimdi o sürecin devam etmediği açık. Yani bu, bu rahatsızlıklar var ise bir, bir doğru gitmeyen bir şey vardır.
Yani sıkıntılar, sıkıntılar olduğu kesin.
Ama ben arkadaşlarıma buradan e, bunların e, içinde bulunan, yararlanan bir adam olmadım, olmayacağım da. Sonuç itibariyle ilçe başkanlığıyla da ilgili bir hiçbir talebim yok.
Evet.
Ama ilçe başkanımız da birlikte çalıştığımız dönemler oldu. Bir şeyler görmüştür.
Evet.
Yani sonuç itibariyle benim getirdiğim o düzlemde siyasallaşmanın, partimizin getirdiği düzlemde o da hareketin içerisindeydi. Onun da emeği var. Bunu görüp hemen e, partinin asıl sahipleriyle birlikte yürüyüp bu çatırdıyı patırdıyı ortadan kaldırması gerekir. Ve yerel seçimler öncelikle siyasal partilerin kendi iç dinamiklerinde birlikteliği gerektirir.
Tabii.
Yani başarı başka türlü gelmez.
Tabii yani bir de vizyon olarak da C H P'nin şu andaki geldiği durum e, herkes tarafından bir beklentileri olan bir parti şu anda.
E, tabii, tabii.
Yani o beklentilere cevap vermek açısından şimdi delegelerin imza toplaması, bir de bir kongreye gidilmesi, yeni bir adayın çıkması ve o yeni adayın şimdiki siyasilerden bir tanesinin partinin e, belediye başkanı adayı olarak göstermesi sizce nasıl bir tavırdır, nasıl bir davranıştır?
Şimdi zaten sorun da o. Ben e, bu siyasete dört yıl önce arkadaşlarımla bile başlarken bir şey söylemiştim. Dedim ki siyaset Bana göre partinin eylemidir. Halk için yapılır. Doğal olarak bu yürüyüşte benim bulunduğum yerde bireysel ve siyasal çıkarlarımız asla partinin önüne geçmemeli. Ve o dönemde benden bazı taleplerde bulunan arkadaşlarımız olmuştu. İşte şimdiden adayımız belirlensin filan. Ben orada şunu demiştim. Burası ilçe bürosu, şey ilçe e, binası, yani partinin ilçe organı.
İçelim.
Burası seçim bürosu değil.
Evet.
Yani eğer bu angajasyona şimdiden girersek, ben girersem bir ilçe başkanı olarak kendin pişir kendin ye kardeşim derler ve hiç kimse bu partiye gelmez. Oysa benim hayal ettiğim partimde çok adaylı yönetenlerle, partiyi yönetenle aday olacakların farklı olması gerektiği tezini her zaman söyledim. O nedenle de e, hem partiyi yönetip hem de aday olma çabasına girmek demek e, öncelikle arkadaşımın kendisine zarar vermesi demektir.
Evet.
Çünkü bu partinin adayların arkasında yürüyen önemli, inanılır, güvenilir bir ilçe örgütüne ihtiyaç var.
Evet.
Eğer ben ilçe başkanı olarak kalsaydım ki e, kalmama tercihi de benim, ben hiçbir sorun olacağına inanmıyorum. Çünkü ben hiçbir yere aday olmazdım o zaman.
Evet. Peki e, bu dönem, bu dönemde hemen açıkça sorayım.
Ona dikkat etmek gerekir.
Eğer böyle delegelerin imzaları toplandı ve, ve kongreye gidildi. Kemal Yüksel tekrar aday olmayı düşünür mü ilçe başkanlığı?
Hayır, benim hiç ilçe başkanlığı gibi bir düşüncem yok. Artık onu geride bıraktım. Yani o
Veya A grup veya B grup diye herhangi bir grubu destekleme babına mı gidersiniz yoksa hı hı.
o zaman da desteklemedim, şimdi de desteklemedim. Ama siyasette tabii tabii ama siyasette şöyle bir şey var.
Yine ortada durursunuz?
Siyasette konuşurken çok dikkat etmek gerekir.
Evet.
Yani siyasette her dakika her şey değişebilir. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin ciddi şekilde bir ihtiyacı olursa ve genel bir kanaat haline bu gelirse bizim Cumhuriyet Halk Partisi'nden başka bir siyaset yapma alanı olmayacağına göre bize göre. Çünkü ben gençlik kollarından gelen bir insanım. E, kaçınılmaz olarak o partinin o talimatına, o emrine, o kucaklamasına e, cevap vermek durumunda kalabiliriz.
Hı hı. Evet.
Ama şu günkü gelişmelerle ilgili ve bu gelişmelerin daha da sonuç alıcı noktasına gelmesi anlamında benim hiçbir dahlim, hiçbir müdahalelim yok, hiçbir beklentim de yok. Çünkü e, bu arkadaşlar, e, delege arkadaşlar benim önerdiğim delegeler değiller.
Evet.
Benim dele, önerdiğim hiç delegelerden bir hareket yok. Benim hiçbir onlarla görüşmelerim yok. Sonuç itibariyle önerdiğiniz delegelerde bir sıkıntı var ise öneren insandan, insanlar bunun tedbirini almasa, çözmek zorundalar.
İse ya o zaten almak zorunda.
Ve e, bunu sadece kendileri açısından söylemiyorum. Partinin menfaatleri açısından söylüyorum.
Parti, partinin menfaatleri tabii. Taban, tab, tabanın önemli.
Yani dinleyeceksiniz tabii, tabii.
Tabandaki hareketi dinlemek zorundasınız.
Mesela ben e, bir yere adaysanız e, ilk tercihiniz, şeyin, ilk onayınız, onay talebiniz partinin gövdesinden gelmesi gerekir. Bu siyasette Bir yere aday olurken insanın eşine sorması gibi bir şeydir yani.
Gayet normal bir olay yani.
Tabii. Böyle olması gerekir diye düşünüyorum.
Peki C H P'nin şansı ne olur Kemer'de? Şimdi bu şekilde gidilir, bu şekilde giderse.
<clears throat> Bakın onu, onu da onu da söyleyeyim. Zaten <clears throat> üzüntümüz, yani bulunduğumuz durumda analizini yaparken içinde bulunduğumuz sıkıntı da bu. Cumhuriyet Halk Partisi biraz evvel izah ettiğim sebeplerle edindiği olması gereken kurumsal kimliğiyle bu ilçe kongresine kadar ve kongreden sonra da yerel seçimlerin en önemli partisiydi.
Evet.
Bizim seçimi kazanmama gibi bir sorunumuz yok.
Evet.
Bizim sorunumuz kendimizde.
Evet.
Biz kendimizi aşarsak, iyi bir aday gösterirsek iki bin dört iki bin dokuzda olduğunun tam tersine ciddi bölgedeki e, genel oylarımızı biz yerel sandığa sokabiliriz.
Evet.
Şimdi bunun için de olmazsa olmaz koşulları şunlar. Bir defa halkta karşılığı olan aday bulmak zorundasınız.
Kesinlikle.
Yani biraz evvel söylediğim siyaset partinin elidir, halk için yapılır, kimsenin bireysel ve siyasal çıkarı partinin önüne geçmez ilkesini bu burada çok daha önemlidir.
Özellikle. Mantığı, mantığı.
Yani siz belediye başkanı adayı olmayı düşünebilirsiniz, isteyebilirsiniz.
Ve de tek tek bir aday artık yani şu anda her şey genel seçimlerde olduğu gibi tek bir aday üzerine yoğunlaşacak.
Tabii, tabii.
Ve çünkü C H P Kemer'de e, Çamyuva'yı ve Göynük'ü yani iki tane oy potansiyeli olan bir ilçeye sahip. Ve o potansiyelin bu yerel seçimlerde değerlendirilmesi gerekiyor. E şimdi gelinen noktada gezi olayları, ülkenin içindeki bulunan durum, AK Parti, AK Parti'nin son durumu ve ilçe bazında da AK Parti'nin kendi içindeki dinamiklerin bozuk oluşu C H P'yi veya M H P'yi ön sıralara çıkartıyor.
iki B olayı tabii.
Önemli olan burada e, C H P'nin öne çıkması için yeniden bir kan değişiminin e, şart olduğunu düşünüyor musunuz?
E, bana göre şart değil. Doğru usulü yaparsa mevcut arkadaşlarımız da bu ehliyete sahiptir. Yapacakları tek şey şu. Bireysel kaygılardan arınacaklar, duygusallığı bırakacaklar. Halkta karşılığı olan bir adayı bulmak ve tabanla birlikte bulmak.
Hayır.
Yöntemi de önemlidir. Bulursanız ve arkasında hepimiz durursak bu işe olur.
Rüzgarı yakalarız.
Yani şimdi kimin aday olacağını falan sınırlamak için söylemiyorum ben. Ama kriterleri söylüyorum. Yani biz ortak akla kurumsal kimliğimizle birlikte ulaşmamız lazım. Yani bugün partinin gelmiş olduğu sevindirici nokta artık aday belirlemesinde de sevindirici bir noktaya gelmesi gerekir.
Noktaya gelmesi lazım.
Ve e, Kemer bölgesinde ciddi şekilde kim ne derse dersin bir değişim ve dönüşüm talebi var. Bu talebe ev sahipliğini biz yapabiliriz.
Evet.
Bunun için her şeyimiz var. Sadece duygusallıktan arınacağız. Yani ben demeyeceğiz.
Evet.
Yani sonuç itibariyle bu kadroların içerisinde bu insanlar var.
Yarışın, aday olmak istiyorsanız kriterleri birlikte belirleyin.
Duyurun.
İş dinamiklerle yarışalım. Yarıştıktan sonra da çıksana herkes tamam kardeşim biz bunun arkasından diye olalım diyelim.
Duralım. Evet.
Mesela e, Cumhuriyet Halk Partisi kadrolar içerisinde halkta ciddi karşılığı olan arkadaşlar çok.
Çok. Evet.
Bunu başarabiliriz.
Evet. Yeter. Daha e, yapalım mı? Çünkü görüntü de sıkar çünkü.